Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde on yedinci yüzyılda yazılan mesnevileri beraber işleyeceğiz. on yedinci yüzyılda miraciyelerin yazıldığını görmekteyiz. Burada iki tane eser ön plana çıkıyor. Biri Simkezzade Feyzi'nin Miraçname-i Resul-i Ekrem, bir diğeri ise Müslihiddin Vahyi Şabani'nin Miracül Beyan. Fakat buradaki Miraç hadisesi peygamberimize ait olan bir e, peygamberimize ait olan Miraç değil, Sufilerin manevi yükselişini anlatan bir mesnevidir. Öte yandan yine Simkezzade Feyzi'nin Cevapname isminde dini içerikli bir mesnevisi bulunmaktadır. Neşati'nin Hilye-i Enbiya adlı mesnevisi e, peygamberlerin dış görünüşlerini anlatır. Sadece Hazreti Muhammed'e değil, diğer peygamberlerin de yer aldığı bir mesnevidir. Öte yandan Cevri'nin dört halife için yazmış olduğu bir hilyesi var. Hilye-i Çeharyarı Güzin adlı bir mesnevisi. Edirneli Güfti'nin Düvazdeh İmam mesnevisini görüyoruz. Bu mesnevide Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile ashab-ı kiramdan e, hayatta iken cennetle müjdelenen on sahabenin hayatı anlatılıyor. Yine bu dönemde nasihatname türünde de eserler veriliyor. Bunlar e, Nabi'nin Hayriyesi, Muhyiddin Kadiri'nin Nasihatnamesi ve Karaçelebizade Abdülaziz Efendi'nin Gülşeni Niyaz adlı eserleridir. Yine Hilmi'nin Bahrül Marif adlı bir mesnevisi var. Bu dönemde farklılık arz eden Mesnevi'nin ilk bölümde verilen tarihi bilgiler ve eserin diğer bölümlerindeki ahlaki nasihatler önemlidir ve burada talebesine aşık olan bir genç, e, talebesine aşık olan bir hocanın anlatıldığını görüyoruz ve bu eser Nizami'nin Mahzenül Esrar ile Cinani'nin Riyazül Cinan adlı mesnevisinden esinlenerek yazılmıştır. Özellikle talebesine aşık olan bir hocanın anlatıldığı Riyazül Cinan mesnevisiyle benzerlik taşımaktadır. Yine Aziz Mahmud Hüdayi bu dönemin önemli mutasavvıf şairlerinden ve önemli isimlerindendir. Necatül Garik Fil Cem'i ve Tefrik adlı eserinde tasavvufi bir terim olan cem ile farkın anlamı anlatılıyor. Yine Şani Mehmet Efendi'nin Gülşeni Efkarı, Simkezzade Feyzi'nin de Gamze Dil adlı eserleri tasavvufu temsili olarak anlatan mesnevilerdendir. Bunları da bilmekte fayda var.
Yine Mantık-ı Tayır'la ilgili mesnevilerde yazılıyor. Bunlardan biri Fedai Dede'ye aittir. Fedai Dede Farsça bilmeyenler için Mantık-ı Tayr'ı nazmen tercüme etmiştir. Ayrıca Kastamonulu Ömer Fuadi'nin de e, Feridüddin Attar'ın Bülbülname eserini Bülbüliye olarak tercüme ettiğini görüyoruz. Yine Nabi'nin Hayrabat Mesnevisinde Feridüddin Attar'ın Bülbülname eserinde geçen Hikayeti Fahrüddin Gürgani ve Gulam-ı Sultan hikayesinin genişletmesiyle meydana getirildiğini bilelim. Bu önemli bir bilgi, belki bize sorulabilir. Nabi'nin Hayrabat'ını e, hangi şairden aldığı ya da şairin o aldığı şairin hangi eseri diye sorulursa bunu bilmekte fayda görüyorum. Öte taraftan sakiname türünde de eserler veriliyor. Fakat bu dönemde Riyazi'nin müstakil bir sakinamesi var. Yine Azmizade Haleti'nin de bir sakinamesi var. Diğer yandan divanlarda yer alan sakinamelerde bulunuyor. Bunlar Şeyhülislam Yahya'da, Fehimi Kadim'de, Şeyhülislam Bahai'nin e, divanlarında mesnevi şeklinde, kısa mesnevi şeklinde sakiname yer alıyor. Şehrengizler yazılıyor bu dönemde. Şehrengizlere baktığımızda Neşati'nin Edirne, Fehim'in İstanbul, Gelibolu Vecihi'nin de yine kendi memleketini anlattığı Gelibolu Şehrengizi bulunuyor. Kıyafetname türünde de Niğdeli Visali'nin eserini görmekteyiz. Yine bu dönemde önemli bir bilgi Güfti'nin, Edirneli Güfti'nin tezkiresidir. Bu tezkire e, tezkireler dersimizde işlemiştik. Kısaca değinelim. Mesnevi şeklinde yazılan ilk tezkiremizdir on yedinci yüzyıl itibariyle. Yine manzum sözlüklerimiz var. Genci Pir Mehmet'in Genci Leal Farsça Türkçe bir sözlüğü, Hakim Mustafa Üsküdari'nin Menazimül Cevahir adlı Arapça, Farsça, Türkçe bir manzum sözlüğü, Hasan Rızai'nin de Kânı Maani adlı Farsça Türkçe sözlüğü bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, diğer mesnevilerimiz, şairlerimizi anlattığımız zaman e, değinmiştik. Ve bir sonraki derste on yedinci yüzyılın önemli mensur eserlerini hep beraber işleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.